Kocaman bir tünelden en sevdiğimiz arabaları geçirmeye hazır mısın Ömer?
Evet.
Hadi bakalım başlayalım. Çok eğlenceli bir oyun olacak şimdi. En sevdiğimiz arabalarımızı aldık. Hot Wheels arabalarımızı ve burada gördüğünüz bu ikili tünelden geçireceğiz. Burada bakalım nereye düşecekler, çok merak ediyorum. Bakın iki tane böyle borusu var. İkisinden de gidebiliyor arabalar. Hadi at bakalım anneciğim, bir tane başlayalım. At bakalım, kaydıralım, kaysın. Bakalım bakalım bakalım. Evet, tam isabet Ömer. Aferin. 3 oldu. Öbürküne de koy. Yandakine de koy Ömer. Yandaki turuncuya da koy anneciğim. Bak bak bak, şuna da şuna da bak şuraya. Şuraya da koyman gerekiyor. Buradan da geliyorlar çünkü. Bir tane de bunu at şimdi. Hadi at bakalım. At bakalım. Hadi gönder gelsin. Geliyor geliyor geliyor. Aa, gitmedi mi? Gönder gönder, hızlı gönder. Geliyor geliyor. Evet, tam isabet. Hepsini market arabasına topladık. Acaba hangisini yapsak şimdi?
Sadece
Bir tane de o, evet, o en güzel Hot Wheels arabamızı da at bakalım. At şimdi içine, tünele. Gidiyor. Tünelden geçiyor ve basket hazır. Şimdi sıra. Bir dakika, şunu deneyelim mi? Sence şu gider mi? Girebilir mi? Deneyelim bakalım.
Aa, gitmiyor.
Gitmiyor mu? Aa, çok büyük geldi tren.
O çok büyük.
Tren çok büyükmüş. Bir de şunu da deneyelim. Şunu dene bakalım, bu gidiyor mu?
Aa, gitmiyor.
Aa, o da sığmadı, gördün mü? O zaman onları alalım. Şimdi aa, bir tane de bu varmış. Şunu da deneyelim bakalım, bu gider mi? Bak canavar. Canavarı da gönder bakalım.
Gitmiyor.
Aa, o da sığmıyor. O da büyük geldi. O zaman tamam, devam ediyoruz Hot Wheels arabalarımızı göndermeye. Bu da şimdi bir motor. Bir motor gidiyor bakalım, hadi.
Gitmiyor.
Göndersene.
Gitmiyor motor.
Neden gitmiyor? Ben göndereyim bakayım, dur. Dur bakayım şöyle hızlı. Ah, gitmedi. O zaman şöyle yapalım. Şöyle kaldıralım. Evet, işte oldu Ömer. Şimdi sıra bunlarda. Gönder bakalım, kaç tane arabamız kalmış.
Aa, bir tane de şu.
Dinozor gider mi acaba?
Gitmiyor.
Gönder gönder bak. Böyle hızlıca atalım bak. Şöyle hızlıca hop. Gönder şimdi bakalım. Bakalım içinde mi? Görünüyor mu? Evet, içinde. Hadi hadi dinozor, gidebilirsin dinozor. Gitmedi annem ya. Evet, şimdi başardım. Evet. Hadi bir tane daha gönder bakalım. Şunlardan. Şuna şuna. Şimdi de buna koy. Hep ona koydum. Gidiyor bakalım. Gördün mü Ömer? Çok güzel gidiyor. Bir tane daha at. Şu beyazı at bak, şunu şunu. Şunu merak ettim.
Bu biraz da.
Beyazı at bakalım şimdi. İçine bakalım nasıl gittiğini görelim. Oo, aşırı hızlı gidiyor. Ama o yere düştü, gördün mü? Onu al oradan. Şuraya koy. Hadi sen şimdi bir tane gönder bak, ben buradan bakacağım. Tünelin ucu gözüküyor çünkü, tamam mı? Bak şuradan ben seni görebiliyorum. Bak şimdi at sen oradan bir tane.
Koy bir tane araba. Bir tane araba gönder bana, ben buradan bakacağım nasıl geldiğine. Hızlı mı geliyor acaba? Hangisine koyuyorsun? Evet, bekliyorum. At bakalım. At at. Hayır hayır, oradan değil, oradan değil.
Burada da.
En baştan. Evet, oradan at bakayım, ben buradan göreceğim. İkisine de koy. Hangisi daha hızlı gelecek? Gönder bakalım. Geliyorlar, geliyorlar ama yarı yolda kaldılar. Evet, bir tane yeşil geldi. Öbürkünü de gönder. Bir tane de beyaz geldi. Yaşasın. Çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Böyle bu tünelden bütün arabalarımızı geçiriyoruz. Hot Wheels arabalarımızı. Geldi, bir tane daha geldi. Ay, yere düştü bu. Hemen bunu al. Sepete koy. Hadi bakalım. Görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın. Bay bay.